sevgili terazi burçları ay burcu terazi ve yükselen burcu terazi olan dostlarım hepinize güzel günler diliyorum iyi bir cuma olsun hayırlı cumalar efendim şöyle bir baktığımda bismillahirrahmanirrahim kaf haya ay sat ta ma enzena aleykel kurane itaşke ve safati safa fezzaci zecra la ilaha ilahü vel azim arkadaşlar eğer bu hafta içerisinde bir sıkıntı içerisindeyseniz acizlik içerisindeyseniz Rabbimin izniyle bunlardan kurtaracağınızı gösteriyor bir baş ağrısı bir diş ağrısı her ne ise özellikle baş ve boyun bölgesindeki rahatsızlıklardan söz etmek istiyorum. bayağı bir sizi daraltmış gösteriyor. Hayırlısıyla Allah'ın izniyle bu sıkıntıların geçeceğini söylemem lazım sevgili dostlarım. Geçici olduklarını bilmenizi istiyorum. Ve aynı zamanda bakınız şu anda ısrarla bir konu üzerinde çalışma yaptığınızı başarılı olacağınızı gösteriyor. Birileri başardı, ben de yapabilirim ya da işte birilerinin yolundan gidersem bu da olur demeyin lütfen. Siz özgün bir terazi burcusunuz. Hava grubu olduğunuz için aşırı derecede zeki bir insansınız. Bunu da size hatırlatmam gerekir sevgili arkadaşlarım. Kesinlikle zeki bir terazi burcu olduğunuzu söylemeliyim. Ve kendinize çerçeve koymayın. Kendinize nasıl diyeyim? Sınırlar koymayın. Sınırları aşmaya çalışın sevgili arkadaşlarım. Sınırları aştığınızda başarılı olacağınızı söyleme, söylemem gerekiyor. Şimdi ava giderken avlanma durumları var. Seni aldatmaya çalışan, seni yok etmeye çalışan birilerinin senden beter olduklarını göreceksin sevgili dostum. Hiç merak etmeyiz. Ve de bir nasıl diyeyim birilerinin maskesini düşürüyorsun adeta. Çünkü onları tanıyorsun. Dengesiz hareketlerinden tanıyorsun. Yaptıkları yanlışlarla biliyorsun. O yüzden diyorum ki sevgili arkadaşlar, herkes kim ne yapıyorsa Rabbimin izniyle onları ortaya çıkartacağını görüyorum. Sevgili dostlarım, biraz sonra terazi burçlarının açıklamalarını sürdürürken en başta size bir şey söylemek istiyorum. Bu hafta algılarınızın çok açık olduğu ve çeşitli vizyonlar görebileceğiniz, çeşitli rüyalarda mesaj alabileceğiniz ruhsal deneyimler yaşayacaksınız. O yüzden mor giymenizi öneriyorum. Bu haftanın rengi olarak mor veriyorum her zaman haftanın rengini vermem. Çok nadirdir verdiğim ama mor ve morun tonlarını bol bol kullanın. Parayı çekmek için sevgili dostlarım. Elit tabakadan birkaç kişi ya da seçilmiş insan diyelim. Hani seçilmiş dediğim seçkin bir grup. Kötü insanlar değil sadece iyi eğitim almışlar. Hani biraz oturup kalkmalarına dikkat eden elitist kesimden birileriyle tanışman, görüşmen var. Faydalanacaksın efendim. Aslında halinden çok memnunsun, ama bir takım yenilikler yapma derdine düşmüşsün. Bunu yapacağını görme e, gör, görüyorum. E, yani halinden memnunsun, bir adım ileri, birkaç basamak yukarı ya da farklı bir çevre bulunduğum çemberi kırayım diyorsun, kıracaksın. Maddi manevi bolluğa kavuşacağını, aşk enerjisinin, sevgi enerjisinin çok yoğun olarak seni saracağını söyleyebilirim. Azla yetinmeyeceksin, daha fazlasını isteyeceksin. Azla şükrediyorsun, hani inansız değilsin arkadaşlar. Her şeyde de benim hani ağzıma bakıyorlar eleştirmek için. Azla yetinecek olsaydık değil mi? mağarada yaşardık hepimiz. O yüzden şükredip daha ilerisini isteyeceğiz, daha iyilerini isteyeceğiz. Öylesiniz bu hafta, teraziler. Öylesiniz. Daha iyisini alacaksınız efendim. Şimdi iki ya da dört kişi, bak iki ya da dört kişi, bunlar karı koca olabilir, sevgili olabilir, kardeşi olabilir, her neyse bir kapıdan içeri giriyor. Bir konuyu anlatıyorlar yetkili birisine. Yetkin birisine bir olayı anlatıyorlar. Acaba bu olur mu olmaz mı diyor diyorlar. Karşıdaki kişi bu olaydan çok güzel etkileniyor. Yani bir yetkiliyle görüşüyorsunuz. iş konusu ya da para konusu olabilir mal mülk konusu olabilir. Bu yetkiliden olur cevabı alacaksınız. Daha sonra da derin bir şuur içinde, derin bir şükür içinde bir olaylara adım atacağınızı görüyorum. Bu haftayı değerlendirin. Basamakları tek tek çıkacaksınız. Daha önce başaramadığınız işler önünüze gelecek. Bunları takip edeceksiniz. Başaracaksınız hem fiziksel rahatlama hem duygusal olaraktan bir sofistike bir durum var arkadaşlar. Paranormal enerjiler. Yani elimizde, gözümüzde görmediğimiz ya da his, sadece his, 6. hisle hayatımızı dolduran enerjiler, paranormal olaylar çok yaşanabilir bu hafta terazilerde. Aslında pek çok burçta yaşanabilir. Ben o enerjiyi biliyorum. Hangi yıldızların yaptığını biliyorum ama terazilerde daha rahat bir manyetik alan bulacaklar açılmak için. O yüzden her dakika dua etmek yorar insanı. Onu da söyleyeyim arkadaşlar peşine. Her dakika dua etmek yorar insanı. O yüzden bazen de hayallerimizin gerçekleşmesi gibi ben istediğimde oldu demeniz gerekiyor. Olumlama yapmanız gerekiyor. Şu andan itibaren geride bırakıyorum. Yaşadıklarımı, kötülükleri anda kalıyorum. Geleceğe güvenle bakıyorum gibi. Bu olumlamaları artık günümüzde herkes biliyor. 7 yaşındaki çocuklar bile biliyor. Benim size ayrıca vermeme gerek var mı bilmiyorum. Canan Hanım biz olumlama bulmakta zorlanıyoruz derseniz onları da yazarım videoların altlarına. Kolay bir şeysi yok onların. Olumlama yapın bu hafta bol bol. Ve de e, dağlarda ağaç tiplerinde gezin. Ruhsal dengenizi sağlamaya çalışın. Bu haftaki uğurlu renginiz mor. Uğurlu sayınız ise 8 olacak. 8 sayısı size iki işi birden halletme. Duaların duyulması, telepatik iletişim ve de kolayca çözümler üretiyor. Birisi, birisiyle arana gönül köprüsü koyacaksın. Zahmetten, meşakkatten uzak, kötülükten uzak olayları yaşayacağını, kendine çeki düzen vereceğini ve de rahatlayacağını görüyorum kesinlikle sıkıntıdan üzüntüden kurtuluş var efendim kendine yeniden çeki düzen vereceğini ve e, rahatlamalar yaşayacağını söyleyebilirim şimdi evinize birileri gelecek arkadaşlar 3 kişi bunlar koç oğlak terazi olabilir öncü gruptan insanlar böyle Bunlarla bir para hesabı, bir iş bitirme. Maddi destek ve de düşmana karşı işbirliği yapacağınızı görüyorum. Aynı zamanlar, aynı zamanda kalbiniz çok açık. Temiz yüreğinizle imtihan e, e, de, temiz yüreğinizle ettiğiniz duaların kabul olacağını, perdelerin aralanacağını ve borç hastalık her ne yük taşıyorsan bundan kurtulacağın bir haftadasın şifanın haftasındasın moru kullan 8 sayısını çok çok kullan 8 sayısıyla bir olumlama yapabilirsin hatta ben bir tane olumlama örneği verebilirim arkadaşlar yani bunda bu hafta boyunca günde 8 kere tekrar edebilirsin yani mesela sizin biraz yüklerinizden kurtulmanız gerekiyor. Olumsuz düşe, düşünce formlarını bırakmanız gerekiyor. Şunu diyebilirsin sevgili yüksek benliğim. Enerji meridyenlerimde birikmiş olan tüm olumsuz enerjilerin şimdi nazikçe temizlenmesini ve arınmasını seçiyorum sevgiyi, şifahı, refahı, mutluluğu ve huzuru bedenime, ruhuma kaydediyorum. Evet sevgili yüksek benliğim bunu enerji meridyenlerimde bulunan tüm olumsuz enerjilerin şimdi nazikçe temizlenmesini ve arınmasını seçiyorum bedenime ve ruhuma şifayı, refahı, mutluluğu ve huzuru kaydediyorum. Bunları söylüyorsun. 8 kere bir yere kaydet. Ben biraz sonra yazacağım. Bunları kaydet sevgili arkadaşım. Hem zikirlerini söylersin hem de bunları tekrar edersin. O zaman daha iyi bir şey olur. Çünkü biraz olumlamaya da ihtiyacın var bu hafta. Mor kullan. 8 sayısını hayatına kat. Şifayı kazan sevgili dostum. zikrinizi veriyorum. Ya Muheymin zikrini veriyorum. Altına yazacağım videonun 145'tir tekrar sayısı. Gözetici ve koruyucu demektir. Şimdi bu bir müşteri yıldızının şeyidir arkadaşlar. Hani zikridir, esmasıdır. bu esma Ya Müheymin esmasıyla Hazreti Hazreti İsa'nın ölüleri dirilttiği söylenir sevgili dostlarım. Müşteri esması olduğunu söylemiştim. Hem para kazanmak için hem de nazardan korunmak için çekebilirsiniz. Allah herkesin işlerini kolaylaştırsın. Bir anda temizlesin, arındırsın bedeninizi, ruhunuzu. Olumlamanızı yazacağım. 8 tekrar. Mor giyin ve 8 sayısını olumlamaları tekrar ederek kullanın. Arkadaşlar varsa sorularınızı yine videonun altına yazabilirsiniz bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Ee, sağlık durumum gittikçe ağırlaşıyor sevgili dostlarım. Çok hastayım. Hani hayati bir hastalık değil bunlar. Bel kaymaz bildiğiniz. Ama çok ağrı yapar. Yakınları olan varsa bilir. Bilmeyene de söyleyeyim çok ağrım var. Sancım çok fazla. Bir de boğazımla ilgili problem var. O da 12-13 saat gibi bir süre fal bakmaktan kaynaklanıyor. Bir de insanlarımız en çok beni şu konuda üzüyor. Sevgilim gelmedi, evli adam, evli birisi her neyse. Evli ya da gitmiş birisi sevgilim gelmedi gelecek mi ne zaman gelecek nasıl gelecek nereye gitti ne yapıyor kardeşim ben ana hatlarıyla sana yıldızların konumunu söylerim ben senin özel dedektifin değilim bu insanlar 10 dakikalık falı, "E ee Canan Hanım kaç dakika bakıyorsun?" E "Sen beni mi satın alacaksın verdiğin birkaç kuruş parayla?" Beni sesimi çıkartmaz hale getirdiler. Yani kusura bakmasınlar burada. Herkese de söylüyorum. Sesim çıkmıyor arkadaşlar. Özel bakımlara devam edeceğim ama size de bildireyim yazılı bakım yapmayı düşünüyorum. Fiyatları daha aşağı çekeceğim yazılı bakım yapacağım. Başka türlü bu iş olmaz. Yani atıyorum 10 liraya bakıyorsam bunu 5'e düşüreceğim yazılı bakım yapacağım. Çünkü kimseyle 3 dakika bakın şurada 100 kişi beni arasa çarpın arkadaşlar. Bana 4 dakika beni meşgul etse çarpın arkadaşlar. Kaç dakika olacak? Bakınız 100 kişi beni arasa bunun 50'sine ben cevap versem 50'sine yazamıyorum yetmiyorum çünkü. 3'er 4'er dakika konuşsam siz Gelin hesap edin arkadaşlar. 200 dakika konuşma yapar en az. O da 3,5-4 saat gibi bir süre durmadan konuşma anlamına gelir. Bir de bunlar 3-4 dakika. Sevgilim gitti gelmedi ne işlem yapacağız gibi. Bir de bunun falı var. Onun üstüne de bir 4-5 saat fal koy. 10 saat bir insan konuşursa siz bir deneyin arkadaşlar. Ve bunu 10 senedir yapıyorsa bu insanda şey kalır mı ya? Ben 2 senedir internetteyim. Arkadaşlar, ben bunları boş yere konuşmadım. Önerilerinizi bekliyorum. Yazın altına lütfen ya da WhatsApp'tan ulaşın yazın. Canan Hanım, ücreti düşürüp yazılı bakmanız daha güzel olur ya da ne bileyim ben biraz dinlenin bakın gibi biz bir aileyiz ben, ben sizi ailem olarak gördüğüm için soruyorum kime sorayım başka biz beraber büyüyoruz canı sıkılan olur canı sıkılan olsa benle değil arkadaşlar gitsin bana diyor işte video yedin de bir ben bak bakım bitti 12 dakika bakım yaptım bakımdan sonra sizinle konuşuyorum eğer bana bu lafı edeceksen hiç durma çık git benim abonelimden çık git Arkadaşlar ben bu işi yapamaz hale geldim. Sağlık durumum bozuldu. O yüzden beni seven, bana inanan tüm yoldaşlarım, tüm böyle gönülden bağlı olduğum tüm arkadaşlarım bana cevap yazsınlar. Zaten bir videoda söyleyeceğim. Sesim de kalmadı. Öbür videoda zor çekeceğim. Bana bir önerilerde bulunun arkadaşlar. Bekliyorum. Çünkü siz internet ortamındasınız. Pek çok medyum görüyorsunuz. Pek çok astrolog görüyorsunuz. İ Instagram'da olsun, YouTube'da olsun. Bana yazabilirsiniz. Arkadaşlar şu insan da şöyle yapıyor. İsmini vermenize gerek yok. Ali Veli demenize gerek yok. Çünkü e, gitmeniz de normal arkadaşlar. Bir pazar kurulmuş burada. Bir internet pazarı beni beğenirsin beğenmesin hiç önemli değil gidebilirsin belki başka medyum arkadaş iyidir veya başkalarını biliyorsundur bakın şöyle bir öneri de olabilir İsim vermeden söyleyin şöyle yapanlar da var şu usul çalışanlar da var deyin çünkü çok şükür kitlemiz çok büyüdü Allah bereket versin bana niye 100 kişi arıyor diye e, şikayet etmiyorum yetişemiyorum çözüm yolu üretelim diye ben size soruyorum Görüşmek üzere önümüzdeki cuma. Hoşçakalın efendim.